Hayatım. Ya ben bir sürü çocuğumuz olsun istiyorum ya. Yani şurada minik minik Eylüller dolaşsın istemez misin? Ha? Böyle masmavi gözleriyle çipil çipil bize baksınlar. Ne kadar güzel. Hem sen de söylemiştin anne olmak istediğini. Hatta bana senden çok iyi baba olur demiştin. Yani sen de haklısın. O kadar çok şey yaşadık ki saçma sapan sen de haliyle istemiyorsun.
İstemek başka, yapmak başka Ali. Benden anne falan olmaz.
Ne demek senden anne falan olmaz ya? Bal gibi de olur.
Ya sen kendin söyledin işte. C D çalan, sokaklarda adam döven biriyim. Ne annesi olacak benden?
Hayatım. Hayatımın anlamı. Gel bak. Bak bana. Bak bana. Onlar geçti gitti. Geçmişte kaldı. Sen şimdi çok başarılı bir cerrahsın. İyi bir insansın. Hakkaniyetlisin. Şefkatlisin. Ya sen anne olmayacaksın da kim anne olacak ya? Bak. Ben seni biraz tanıyorsam annelik çok hoşuna gidecek, bayılacaksın.
Hani konuşmayacaktık bugün mü? Özür dilerim, iyi değilim bugün ben.
Yok, ben özür dilerim. Çok üstüne geldim, haklısın. Ben kahve içmeyeceğim.